Bir eser sözleşmesi yapılmış. Fabrikada bir makine siparişi verilmiş. Bize gelen makinede çok önemli bozukluklar var. Makine çalışmıyor veya çok zor çalışıyor. Çalışırken önemli ölçüde elektrik tüketiyor. Biz bu makineyi ne yapabiliriz? Bundan dolayı yükleniciye karşı, müteahhite karşı nasıl bir hukuki yol izleyebiliriz? Şimdi bu sorun ayıp, eser sözleşmesinde ayıp olarak isimlendiriliyor. Yani bize yüklenici bir eser meydana getirmiş ve teslim etmiş ama ve lakin bu eserde önemli bir ayıp var. Önemli ayıp nedir? İşte burada sözleşmede kararlaştırılan niteliklerin, yani dürüstlük kuralı uyarınca sözleşmede bulunması gereken niteliklerin eksikliği. Önemli ayıp bulunması durumunda, yani kabule beklenmeyecek derecedeki bozuk bir eserle karşı karşıyayız. Somut olay örneğinde üretilen, fabrikada üretilen malı kullanamayacak isek sözleşmeden dönüyoruz. Ayıp nedeniyle sözleşmeden dönmek için ne yapacağız? Gözden geçirme bildirim külfetlerini yerine getireceğiz. Burada açık ayıp ve gizli ayıp olmasına göre eğer bu ilk bakışta tespit edecek ayıpsa ayıbı hemen tespit edip bildireceğiz. Sonradan ortaya çıkan bir ayıpsa ayıp ortaya çıkar çıkmaz hemen bildirip sözleşmeden döneceğiz. Malı iade edeceğiz. Bundan kaynaklanan zararımızı da talep edeceğiz.